İlk öncelikten herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, benim hesabım engellendi. YouTube kanalımda e, hani yapmalar vermiştim ya o videomda e, arkadaşlar. Size bir tane çalmak isterken on yedi bin kupalık tam arkadaşlar e, engellendim arkadaşlar. Ve e, Nulls Brawl Stars'a geçtim arkadaşlar. Bugün bu e, videomuzda Brawl Stars'la ilgili konuşmalı yapılacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi burada işte böyle kırk yedi karakter var. Squeak de var arkadaşlar.
Hey!
Bugün beraber bu videoyla arkadaşlar kupa kasacağız.
You can run,
İsterseniz hiç sizi bekletmeden direkt ben bir kupa kasalım. Ee, arkadaşlar benim Mortis yardımı görürsünüz şu an. Arkadaşlar savaş topunda öyle bir var ya, iyiyim var ya arkadaşlar. Neyse siz görürsünüz şu an beni. Evet arkadaşlar. Girdi. Tam piçlere bak. Helal. Şimdi lan. Ya arkadaşlar şu an top bende olsaydı görecekler ya. Bak ya, bota bak. Böyle ya. Arkadaşlar internet çekmediği için öldüm ya. Günahım lan. Bir bakayım. Adam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi top bende. Yüzün güler dost sanma. Hadi Çağan yapabilirsin. Hadi aslanım. Piç oldu senin şeytan. Piçe bak.
Hadi. Nasıl? Bu çocuğu ya. Arkadaşlar pro diyoruz ama. Arkadaşlar hesaplaşma atacağım. Ya bu videoda hiç güzel olmayacak benim.
Wants to play.
Neyse ki.
You made a big mistake.
Arkadaşlar ee, e, bunu bilin ki ben sadece kupa kasıyorum. Rütbe düşersem hiç sıkıntı değil. Ya şunu öldüremezsin, tamam. Arkadaşlar. Evet. Vururum seni.
You made a big mistake. You want this? Oh my gosh.
Moruk bu çocuğu ya.
Batter up. Batter up.
Oğlum hafif tıklama lan ya. Kız geldi.
Hey.
Ece. Oo kız da geldi. Bu e, Ramazan on dört biraz yedi dakika. Biraz biz onları kaldıracağız arkadaşlar. Köpeğe on milyon on bin T L verirsin. Ay pardon. İnsana on bin T L verirsin, senin köpeğin olur. Ay pardon, köpeğin olmaz. Ona bir milyon verirsin, köpeğin olur. Uuu. Yüzün güleni dost sanma. Lan kız da vardı, sıklama ya.
Batter up. You made a big mistake.
Şöyle alırlar yani.
You made a big mistake. Oh my gosh. Brilliant, Phoebe. You made a big mistake.
Yapış lan orada.
I'm a cool cat.
Ece. Dur. Uçarım bak ha.
Show some respect. Oh my gosh! Hey, leave me alone! Batter up! Home run! You made a big mistake. Oh my gosh!
Mortally wounded.
Batter up! Brilliant, B B!
Ya bota bak la. Anladık bot. Bota bak.
B B, bye bye.
Ulan ne sinir. Ezikli. Kardeşler ben bu eziklerle oynamak istemiyorum ya.
Batter up!
Bir dakika arkadaşlar.
So awesome. I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar videomuzu bu kadar, like atıp abone olmayı unutmayın.
This is so lame.